Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün Kaderin Kurbanı ve İz Cinayet isimli kitaplarının yazarı Asma AZREUG bizlerle beraber. Asma Hanım, isterseniz başta kendinizi tanıtın, sonra sohbetimiz kaldığı yerden devam etsin.
Olur. Ee, Esma, e, ismim Esma. yirmi beş yaşındayım. Cezayirliyim. Cezayir'de yaşıyorum. Ee, burada doğdum, büyüdüm. Ee, aslen Vahranlıyım. Finans ve muhasebe bölümünü bitirdim. Ee, bir Türk firmasında tercüman olarak çalışıyorum. Aynı zamanda öğretmenlik yapıyorum. Türkçe, Fransızca ve Arapça. Ondan, e, onun dışında kitap yazarıyım.
Evet. Kitap yazmaya nasıl karar verdiniz?
E, Türkçe öğrenmeye başladığımda, yani iki bin on dört yıllarında Türkçe öğrenmeye başladım. Öyle bir e, ilgi e, duymuştum. Dizilerden öğrendim. Ondan sonra iki bin on yedide Türkiye'ye geldim. Türkiye dönüşünde de e, Wattpad diye bir platform var. Orada kitaplar e, yazılıyor, yayınlanıyor. Ben de orada okumaya başladım. Ondan sonra yazmaya başladım okuduktan sonra. Ve e, bu şekilde iki bin yirmi birde kitabımı basmaya karar verdim. Kaderin Kurbanı ilk kitabımı Ankara'da bastım. O şekilde. Ondan sonra ikinci kitabımı da yazdım. İz Cinayet. Tamamen farklı bir e, konu, tamamen farklı bir tür. Çünkü Kaderin Kurbanı daha çok dram, e, aşk e, konusunu alıyor. Ama İz Cinayet zaten isminden belli. Cinayet, polisiye bir roman. Öyle devam etti.
Evet. Peki e, kitabı basmak için yayın eviyle nasıl iletişime geçtiniz? Kendiniz Cezayir'desiniz. Türkiye'ye gelip gidiyorsunuz o zaman.
Tabii tabii Türkiye'ye gelip gidiyorum. E, kitap fuarı olduğu zaman veya gezmek için. Ama e, bastırmak için Türkiye'ye gelmemiştim. Tamamen böyle internet üzerinden, mailden iletişime geçmiştim e, iki yayın eviyle. Hatta ikinci e, kitabım için İz Cinayet direkt editörle, e, editöre ulaşmıştım. Kendisiyle görüşmüştüm. O şekilde e, bastırdım.
Evet. Peki kitabınızı yazarken yaşamış olduğunuz zorluklar nelerdi? Kendinize nasıl motivasyon motive ettiniz?
Ya aslında zorluk demeyeyim de, yani dil konusunda bir zorluğum yoktu. Sadece hani o duyguyu ve e, geçirmek istediğim mesajı e, hani o duyguyu nasıl aktarabilirim? Yani, yani gerçekten hani uygun kelimeleri nasıl e, uygun kelimelerle veya işte o hissettiğim, hissettirmek istediğim duyguyu nasıl aktarabilirim karşı tarafa, onu düş-, düşünerek biraz e, zorlanmıştım. Ama onun dışında e, yani çok şükür böyle hızlı bir şekilde, hatta İz Cinayet'i bir haftada yazmıştım. Her, her gün bir bölüm e, yazıyordum. Kaderin Kurbanı keza e, yazarken her seferinde böyle farklı bir sahne, bazen de e, sadece bir kelime yazabiliyordum bir günde. Yani ortalama belki yirmi yirmi beş günde yazmışımdır Kaderin Kurbanı'nı.
Evet.
Kitabınızı yazıp bittikten sonra tabii ki fuarlara da katıldınız. Fuarlara olan ilgi nasıldı? Cezayir'de yazmış olduğunuz kitaplara karşı e, okurlarınızın size olan ilgisi nasıl?
Tabii ki burada kitle sayısı aslında biraz sınırlı. Çünkü sadece Türkçe bilenlere hitap ediyor yazdığım kitaplar. Cezayir'de e, belki bilmiyorsunuzdur ama burada e, birçok Türk var. Sağ olsunlar, destek oldular. İz Cinayet kitabımı aldılar. E, Kaderin Kurbanı çok sayıda basılmadığı için hani sadece beş yüz adet bastırmıştım. İlk kitabım olduğu için hani ilgi görür mü görmez mi e, bilemediğim için beş yüz adet bastırmıştım sadece ama İz Cinayeti bin adet e, bastırmıştım. Burada yüz elli tanesi gitti. Hemen satıldı çok şükür. Kaderin Kurbanı sadece yirmi adet e, basılmıştı. Şey pardon, Cezayir'e getirmiştim. O yüzden yani çok satamadım. Ama hani soran oluyordu, isteyen oluyordu. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Peki Türkçe'ye olan ilginiz nasıl başladı? Türkçe öğrenmeye nasıl karar verdiniz?
Yani Türkçe bilmiyorum, hani sadece hani öyle bir Türkçe öğreneyim şeyim olmamıştı. Çünkü bizim e, ana dilimiz zaten Arapça. Aynı zamanda Fransızca. E, okulda da İngilizce öğretiyorlar bize. Yani İngilizce de var bizde üç dil. Yani bunlar standart. Arapça, Fransızca ve İngilizce. Bunu herkes biliyor Cezayir'de. E, ve Türkçe'ye dediğim gibi böyle bir dizi e, müziği vardı, jeneriği vardı. E, Küçük Sırlar, Kal e, isimli bir şey vardı. Ondan böyle kal kal kal, acaba kal ne demek? Öyle bir merak ettim. Araştırmalara başladım. O şekilde e, biraz öğrenmeye başladım. Sonra devam etti. Yani böyle dizileri izleyerek geliştirdim. Sonra Türkiye'ye geldiğim zaman, iki bin on yedide ilk geldiğim zaman Türkiye'ye, Türklerle e, konuşmaya başladım. Öyle dedim, gerçekten Türkçe biliyormuşum yani, öğrenmişim gerçekten. O şekilde devam etti. İşte sonra döndüğüm zaman böyle öğretmenliğe başladım. Türkçe öğretmen olarak e, bir okula e, görev almıştım. Ondan yanı sıra e, bir firmada tercüman olarak başlamıştım. Öyle yani.
Peki Türkiye'yi nasıl buluyorsun? Türkiye'de sık gidip geliyorsunuz sanırım.
Duyamadım.
Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Türkiye'de sık gelip gidiyorsunuz sanırım.
Türkiye, evet yani en az yılda bir kere geliyorum yani. Gelmek zorunda kalıyorum işte kitap fuarı için. Çünkü burada yapılmıyor dediğim gibi yani. Çünkü burada e, kitle çok sınırlı olduğu için kitap fuarları sadece e, TÜYAP fuarı oluyor. Yani sadece Türkiye'de, İstanbul'da oluyor. Ve dediğim gibi yani e, en az bir, bir kere yani yılda bir kere e, geliyorum Türkiye'ye. Türkiye çok güzel. Yani beğeniyorum Türkiye'yi. Hatta birçok şehrine gezdim. İstanbul, Bursa, e, Karadeniz turuna katılmıştım. Çok güzel.
Evet. Peki İstanbul'a katılmış olduğunuz kitap fuarlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, ilgi nasıldı?
Yani ilk katıldığım zaman e, iki bin yirmi ikide e, çok ilgi vardı. Yani çünkü hafta sonu olduğu için tahminim. İkinci sene katıldığımda yani çok e, gelen olmamıştı. Yani hatta bazıları bana mesaj atmıştı okuyucularımdan. Önceden sormuşlardı bana işte hangi gün geleceksiniz, hangi gün katılacaksınız, fuara imza günü gelmek istiyoruz diye. Maalesef e, hafta içiydi. O yüzden çoğu gelemedi. Sonradan mesaj attılar. Maalesef gelemedik, şey yapamadık. Acaba başka bir gün olur mu diye e, yazan olmuştu. Ama maalesef bildiğiniz gibi yani bir e, kısıtlı oluyor. Yani bir gün iki saat.
Evet. Kaderin Kurbanı, İz Cinayeti ve bir kitabınız daha var.
Evet, iki kitabım daha var ama onlar kılavuz. Ee, şöyle göstereyim. Bu en son yazdığım e, kitap. Hadi Cezayirce konuşalım mı? Buradaki e, Türklere hitap ediyor aslında. Çünkü bizim e, ana dilimiz dediğim gibi Cezayirce. Cezayirce aslında bir Arapça değil. Böyle Arapça ve Fransızca karışımı öyle. Ve e, bunun için yani bir sözlük gibi düşünün. O şekilde. Hatta işte Cezayir'in e, Makam Şehit, anıt.
Evet.
E, aynı zamanda e, Kaderin Kurbanı'ndan sonra bunu da yazdım. Bu da bir sözlük, yani bir kılavuz gibi ama Cezayirliler için. Yani Cezayir'deki Cezayirliler e, hani bazıları Türkçe öğrenmek istiyor veya biliyorlar ve geliştirmek istiyorlar. O yüzden onlar için de bir şöyle bir kitap e, yazmıştım, sözlük. Diğerleri de bildiğiniz gibi roman.
Evet. Peki bundan sonra e, üzerinde çalıştığınız bir kitap var mı ve çalışıyorsanız bunun hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Aslında baskıya hazır e, iki kitabım daha var. Ama işte taslak e, şeklinde. Ateşin Ortasında ilk yazdığım kitap. E, Ateş, Ateşin Ortasında. Ondan sonra Hayatla Mücadelem. Onları yazmıştım. En son Kaderin Kurbanı'nı yazdım ama onu bastırdım. E, hatta sayfa sayısı üç yüz on beş. Diğerlerinki sanırım biraz daha e, az. Yani hatta İz Cinayet yüz yirmi sayfa. Diğerleri de tahminim iki yüz civarında.
Evet. Peki İz Cinayet isimli kitabınızı yazarken tabii ki bir polisiye e, romanı. Yaşamış olduğunuz zorluklar nelerdi? Sonuçta ayrıntılı bir şekilde ele almanız gerekli, betimlemeleri çok sık bir şekilde yapmanız gerekli, merak duygusunu da uyandırması gerekli.
Ee, daha çok gizem ve merak uyandırmak istedim. Yani bitimlemelere çok önem vermedim. Çünkü e, önemli olan orada cinayeti e, gizemli bir şekilde tutmak. Hatta e, Fransızca ve Arapça dilinde hani bazıları diyor biz bu kitabı da okumak istiyoruz. Hani e, ileride çevirmeyi düşünüyor musun onu işte Arapça veya Fransızca haline görmek istiyoruz diyorlar. Ama onu Fransızca veyahut Arapça yapacak olursam maalesef oradaki gizem biraz şey olacak. E, çünkü e, Arapça ve Fransızca'da e, eril ve dişil var.
Evet.
Oysa ki Türkiye şey Türkçe'de pardon Türkçe'de yok. Mesela Türkçe'de katil dediğimiz zaman bir erkek veya bir kadın olabilir. Ama bunu e, Arapçaya veya Fransızcaya çevirdiğim zaman onu şey yapmam lazım, e, belirtmem lazım. Mesela işte erkek katil veya kadın katil. Yani o şekilde yazarsam belli olur erkek veya kadın olduğu. Bu konuda yani Türkçe bana yardımcı e, oldu. Hani o gizem için, gizeme yaratmak için. Bitimle, bitimlemeleri de şu şekilde yapmıştım. Mesela e, ileride hani e, üzerinde kalacağım bir e, bir eşya veya bir nesne e, düşündüğüm zaman onun üzerine bitimleme yapıyorum. Mesela işte masanın üstünde bir telefon var. İşte telefon hakkında detay verdiğim zaman demek ki ileride o telefon hakkında konuşacağım. Mesela işte birisi o telefonu aldı vesaire gibi. Yani o şekilde bir bitimleme. Daha çok diyalog e, şeklinde tutmaya çalıştım kitabı.
Peki birçok dili biliyorsunuz, birkaç tane dil de biliyorsunuz kendi ana dilinizde.
Evet.
Bu diller arasında Türkçeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Zor bir dil mi öğrenmesi?
Aslında e, Türklere Arapça ve Fransızca öğrettiğim için kolayca bu, cevap, bu soruyu cevaplayabilirim. Türkçe gerçekten e, çok basit bir dil. Bir kere e, yazıldığı gibi okunuyor. Yani siz yani yazıldığı gibi okunuyor.
Evet.
Hani okunmayan harfi yoktur. Aynı zamanda e, kuralları da basit, dil bilgisi de basit. Dediğim gibi eril dişil yok. O yüzden Türkçe e, bence çok yani basit bir e, dil. Yani herkesin öğrenebileceği bir dil. Arapça ve Fransızcanın aksine.
Evet. Peki buradan okurlarımıza, değerli katılımcılarımıza tavsiyede bulunmak isteseniz kitap konusu üzerinde veya edinmiş olduğunuz tecrübeler konusu üzerinde neler söylemek istersiniz?
Ya genel bir cevap olsun. Çünkü bazıları bana mesaj atıyor. İşte biz Türkçe öğrenmek istiyoruz veya işte biz biz de dizileri izliyoruz ama sizin gibi konuşamıyoruz gibi sorular geliyor bana. Aslında e, önemli olan kendilerine güvenmeleri ve e, bir de şöyle bir şey de var. Mesela bir şey öğrendiğimiz zaman karşı taraf veya çevremiz neden bunu öğreniyorsun diyorlar. Gerek Türkçe veya işte başka bir dil ya da başka bir şey. Neden bunu öğreniyorsun? Yani bu öğrenmek istiyorum. Kendime bir, bir şey katmak istiyorum. Yani belki ileride yani belki ileride işime görebilir veya ileride işime yarayabilir. Yani hani sadece e, bir, yani nasıl diyeyim? Yani illa e, bir amacım o yani olabilir.
Bir, bir dil bir insan, iki dil iki insan dediğimizde de yine bunu dile getirebiliriz.
Evet. Evet.
Öğrenme merak duygusu içerisinde olan her insan farklı dillere de öğrenme gayret göstermesi gerekiyor.
Evet. Kitap konusunda e, belki hani herkes yazmayabilir ama en azından bir makale ya da bir e, bir yazı yazabilirler. Bir deneme olabilir. Şiir zor olabilir, böyle kitabı bitirmek zor olabilir ama gerçekten e, isteyen biri olursa yapabilir.
Evet. Kitaplarınızda romanlarla başladınız. Farklı türlere de e, yer vermek istiyor musunuz ileride? Şiirdir, deneme.
Hayır, şiir çok zor. Şiir olmaz. Ama e, bazı okuyucularım neden tarih üzerine yazamazsın diyorlar. Yani çünkü Cezayir'le Türkiye'nin ortak bir tarihi var, ortak bir geçmişi var. Neden onun hakkında araştırmalar e, yapıp bir şey yaz- yazmıyorsun diyorlar. Zor. Çünkü işte arşive girmek lazım, araştırmalar yapmak lazım. Tamamen çok farklı bir e, tür.
Evet. Ve kültür elçisi olarak da isimlendirdiğiniz bir durum var. Bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
E, evet, gene kitaplarımın üzerinde e, isimlendirildim. Burada Cezayir'de. Çünkü e, ilk Türkçe kitap yazan e, oldum. Yani sadece hani dizilerden öğrenip kitap yazmak e, burada çok şükür yani takdir gör- gördü. Öyle.
Evet, evet, çok teşekkür ederiz. Peki bize son olarak e, iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz buradaki değerli izleyicilerimize.
Son olarak e, evet son olarak herkes e, düşündüğü, hayalini kurduğu her şeyi gerçekleştirebilir. İstediğini yapabilir. Yeter ki istek olsun, azim olsun, her şey yapabilir. Dağları aşabilir yani.
Yeter ki istesin.
Aynen.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Renk kattınız. E, tecrübelerinizden de bu vesileyle faydalandık. E, size çok teşekkür ediyoruz. E, yazarlık kariyerinizde de başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, size de iyi akşamlar.